Merhaba arkadaşlar, yedi Aralık Bitcoin teknik analizi ile karşınızdayım. iki üç saat önce de bir video paylaşmıştım zaten de. Orada yükseliş trendinde dedim. Şimdi coin almak isteyenler olabilir. Onun için bu videoyu paylaşma gereği duydum. Orada yazdım gerçi de belki okumamışsınızdır. Alttan kırdı. Bu saat itibariyle tekrar toplayıp yükseliş bandı içine girebilir. Yalnız bunların takip edilmesi gerekir. Destek noktası on dokuz yüz otuz beş nokta on beş dolar seviyesi. Mor ile görmüş olduğunuz bir düşüş trendi mevcut oldu şu anda. İlk direnç noktası ise on dokuz iki yüz altmış dokuz nokta doksan dokuz dolar seviyesi. Bu da yükseliş trendi alt band seviyesi. Tekrar kendisini yükseliş trendi içerisine atabilir. Yalnız atamazsa da bir düşüş trendi içine girdiğinden haberiniz olsun istedim. Detaylı analiz isteyenler mailden ulaşabilirler. Bitcoin'in videosuna baktığım, grafiğine baktığım zaman da aklıma şu geliyor. Leman Sam'ın parçası, daha gidecek çok yolumuz var. Sabahki videoda yirmi bine yarın görme ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Tabi trendi kırmazsa şu mor renkli görmüş olduğu düşüş trendiyle kırdığını görüyorum. Lakin bu saat içerisinde toplayıp tekrar yükseliş trendi içerisine girerse söylediklerim aynen geçerli olur. E, kırarsa da bu süre uzamış olur. Bunun da haberini vermek istedim.